Bir kabus arkadaşlar. Bazen kötü bir kabus görürsünüz. Hayatınızı etkiler. Hiç ummadığınız anda o kabus, o hatıralar hücum eder. En mutlu anınızda birden aklınıza gelir. Bilmiyorum, siz de bu kabusu görüyor musunuz? Tepebağ'da gezerken, Büyük Saat'te gezerken, Nuri Has pasajını gezerken, 100-150 sene evvel oraları yapanlar, oralarda yaşayanlar, buralarda bir hayat vardı, birileri yaşıyordu burada der misiniz? Bilmiyorum. Abidin Paşa'da Merkez Bankası'nın yerinde Adana'nın en büyük kilisesi vardı diye düşünür müsünüz? Büyük Saat'e giderken Ziraat Bankası binası bağırıyor, ben kiliseydim diyor. Oralarda yaşarken bunları, bu kabusu hatırlamamak elde değil. Arkadaşlar, en önemli konulardan biri şu. 1923'ten evvel oldu kardeşim. Hayır, bir devamlılık var. Bir devamlılık var. Gidin 6. Kolordu'nun hala kamuya devretmediği 6. Kolordu binası var. Demir parmaklıklar arasında amblemi var. 1911 yazıyor. Bir devamlılık var. Yani 1915'te İttihat Terakki sürgüne karar verdi. Ondan sonra 1918'de Osmanlı yenildi, Sevr Antlaşması yapıldı ve Meclis-i Mebusan toplandı. Bu imha kararlarını geçersiz kıldı. Değil mi? Yeni toplanan Büyük Millet Meclisi 1920 ve 22 tarihleri arasında ilk yaptığı iş nedir biliyor musunuz? İlk yaptığı iş 1915'i geçersiz kılan 1918-19'da toplanan Meclis-i Mebusan'ın aldığı kararı yok saymak. Yani İttihat Terakki'nin kararı geçerlidir demek. Halbuki Sevr Antlaşması'na da konmuş madde, hayatta kalan, dönebilen Ermenilere, Rumlara malları geri verilecekti. Birkaç örnek oldu. Birkaç örnek var. Taner Akçam kitabından öğreniyoruz bunları.
Onu geçersiz kıldı. İttihat Terakki'nin kararları geçerlidir, gayrimüslimlere hiçbir şey verilmeyecektir diye Büyük Millet Meclisi kanun çıkarttı. Yani öyle bir devamlılık var ki. Fakat bunu bize böyle anlatmıyorlar. Tarihte başka bir şey anlatıyorlar. Yine Taner Akçam'dan alıntı yapmak zorundayım. Bir apartheid rejimi var, Güney Afrika'daki gibi diyor. Bu Türkiye Cumhuriyeti, mebusların konuşmaları var arkadaşlar. Mebuslar çıkmışlar Büyük Millet Meclisi'nde demişler ki bizim yurttaşlarımız, vatandaşlarımız bir, Sünni Müslümandır. İki, Türkçe konuşur. Bunun dışında kalanlar bizim gerçek vatandaşlarımız değildir. Mecliste milletvekillerinin konuşmaları var böyle. Birinci sınıf vatandaş Sünni olacak, Müslüman olacak ve Türkçe ana dili olacak. İkinci sınıfa Aleviler ve Kürtler girer. Bir apartheid rejimidir bu. Aleviler ve Kürtler de fişlenmişlerdir. Onlar da zulme uğramışlardır. Yer yer. Biliyorsunuz, size bunun tarihini anlatmaya lüzum yok. Koçgiri, Şeyh Said, Dersim, Ağrı, bunları hep bildiğiniz için söylüyorum. Yani üçüncü sınıf vatandaş Hristiyanlardır ve Musevilerdir. Bakın, Birinci Dünya Savaşı bitiyor. Teslim oluyor Osmanlı ve geri dönüşler ya da katledilmeyen Ermeniler ortaya çıkmaya başlıyor. Ne nüfus biliyor musunuz? 1920'ye geldiğimizde 800 bin Ermeni yaşıyor Anadolu topraklarında. 1920'ye geldiğimizde. Ve bunlar bir şekilde tekrardan öldürülüyor, bir şekilde tekrardan kaçmak zorunda bırakılıyorlar. Kurtuluş Savaşı dediğimiz dönemde. Kimden kurtulmuşuz arkadaşlar? Emperyalizmden kurtulduğumuz söyleniyor. Halbuki gerçek tarihçiler Ermenilerden, Rumlardan, Yahudilerden kurtulduğumuzu söylüyor. Bize tarihi yanlış öğretiyorlar. 1915 deyince aklınıza ne gelir? Çanakkale Savaşı gelir. Ermeni soykırımının başlangıcı gelmez. Çanakkale'de ne olmuş? Başkaları adına binlerce insanımız orada ölmüş. Başkaları adına. Fransız ve İngilizler Ruslarla ittifaktı. Almanlar onların bağlarını kesmek istiyordu. Çanakkale'yi kapattılar. Kim öldü? Biz öldük.
Yani bu tarihle bağlarımızı kesmemiz lazım. Bakın, herkes Kuvayi Milliyeci. Bazı solcular da Kuvayi Milliyeci. Ben 12 Mart'ta yargılandım. Beraber yargılandığım arkadaşların çoğu şöyle savunma yaptılar. Mustafa Kemal başlattı, yarım kaldı. Biz onun bıraktığı işi tamamlamak istiyoruz. Hala böyle düşünenler yok mu? CHP Kuvayi Milliyeci, asıl Kuvayi Milliyeci. AKP de Kuvayi Milliyeci. Vallahi Erbakan da Kuvayi Milliyeci. Erbakan'ın söylemlerini hatırlayın. Biz ikinci Kuvayi Milliyecileriz. Yani bu tarihle bağımızı başka türlü kurmazsak, Sarıkamış'ta yaşanan 100 bin insanın öldürülmesiyle yaşanan felaketi bir zafer diye bize sunmalarına karşı çıkmazsak, Ermeni soykırımını böyle günlerde anmak yetmez arkadaşlar. 10 sene evvel, biraz evvel arkadaşımla konuşuyorduk. 10 sene evvel Adana'da ilk soykırım anmasını İHD yapmıştı. 10 sene sonra bugün hala İHD yapıyor. Niye bir emek örgütü hatırlamıyor 24 Nisan'ı? Neden? Neden herhangi bir Alevi örgütü hatırlamıyor? 24 Nisan onları ilgilendirmiyor mu? Bu zulmün üzerine, bu kanın üzerine kuruldu bu cumhuriyet. Bu tarihle hesaplaşmak, yüzleşmek, yüzleşme olmayınca iyileşme de olmayacak çünkü. Bu yüzleşme niye onları ilgilendirmiyor? Niye sadece İHD yapıyor bu toplantıyı?